Rahmetullahi ve berekatüh. Değerli kardeşlerim, bugün yüceler yücesi, güzeller güzeli, büyükler büyüğü, merhametlerin en merhametlisi, şefkatlerin en şefkatlisi Rabbimizin birbirinden güzel surelerinden Yunus suresinden bir bölümü anlatacağız inşallah. Yunus suresi doksan sekizinci ayette yüceler yücesi Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estaizu billah. فَلَوْلَا كَانَتْ قَرْيَةٌ آمَنَتْ فَنَفَعَهَا اِيمَانُهَا اِلَّا قَوْمَ Yunus. Yunus kavminden başka imanları kendilerine yarar sağlamış bir ülke olsaydı ya, bir kavim olsaydı ya. Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın kavmi çok zor bir durumdan kurtulmuştu değerli kardeşlerim. Onlar iman etmemekte inat ettiler. Hazreti Yunus yıllarca onları Allah'ın birliğine, imana, Allah'ın dinini yaşamaya çağırdı. Ama onlar inatla karşı çıktılar. Sonunda Hazreti Yunus onlara azabın geleceğini haber verdi. Çünkü Allahu Teala ona bildirmişti. Ve orayı da terk etti. Azabın geleceği o mekanda terk etti. Hazreti Yunus ayrıldıktan sonra azabın ilk belirtileri gökyüzünde görülmeye başlayınca Yunus kavmi eyvah dediler. Hazreti Yunus'un söylediği doğruymuş. Ve kendileri hemen yükseklere, tepelere çıkarak yalvarıp yakarmaya, tövbe etmeye başladılar Allahu Teala Hazretlerine. Ya Rabbi bizi affet, biz yanlış yaptık, bizi bu afete uğratma diye yalvarıp yakardılar. Ve Cenab-ı Hak da onları bağışladı. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu buyuruyor ki Estaizu billah, "Lemma amenu keşefna anhum azabel hizyi fil hayatid dünya." Onlar tövbe edince biz onlardan dünyadaki rezillik azabını kaldırdık. Ve metta'nâhum ilâ hîn. Ve yeryüzünde onları bir süreye kadar daha yaşattık. Yeryüzünün imkanlarından faydalandırdık buyuruyor. Hazreti Yunus'un kavmi e, iman ederek, Allah'a tövbe ederek o kötü sona uğramaktan kendilerini kurtardılar. Velev şâ'e rabbüke, eğer Rabbin dileseydi, le âmene men fil ardı küllühüm cemi'an. Yeryüzündeki bütün insanlar hepsi Allahu Teala'ya iman eden ve ibadet eden kimseler olurdu. Eğer Allah dileseydi onların hepsi iman üzere olurdu. Efe ente tukrihun nase hatta yekunu müminin. Ey peygamberim diyor Cenab-ı Hak. Peygamberi şahsında da tabii ki bizlere hitap ediyor. Diyor ki öyleyse onlar mümin oluncaya kadar sen insanları zorlayacak mısın?
Peygamberlerin görevi onları uyarmaktır. Onlara hakkı, hakikati, gerçeği anlatmaktır. Biz müminlerin de görevi aynı şekilde. İman edenlerin görevi böyle. Ama biz zorlamayız. İslamiyet hiçbir yerde hiçbir zaman zorla kabul edilmemiştir. Çünkü Allahu Teala insana irade vermiş, akıl vermiş, seçme kabiliyeti vermiş, muhakeme gücü vermiş. Kendi isteğiyle kendisine kulluk etsin istiyor. Yani bizim irademize bırakmış. İman isteyen iman eder, isteyen inkar eder diyor. Tercih sizin. Ama sonucuna katlanmak kaydıyla tabii ki. İşte Allahu Teala Celle Celaluhu eğer ben dileseydim diyor, yeryüzündeki herkes bana iman ederdi, itaat ibadet ederdi. Mesela meleklerin hepsi öyle. Hepsi iman etmiş itaat ve ibadet üzere. Ama Allah bizi iradeli yarattı. E, doğruyu da yanlışı da yapabilme kabiliyeti verdi. İyiyi de kötüyü de seçebilme kabiliyeti verdi. O yüzden e, biz kendi seçimimizle yaşarız ve kendi seçimimizin sonucuna da katlanmak durumundayız. Biz insanları mümin olmaları için zorlamayız. Kılıç zoruyla hiç kimse mümin olmamıştır. Anlatırız. Hakkı ve hakikati e, anlatmaya, öğretmeye, idrak ettirmeye çalışırız. Bizim elimizden gelen budur. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu sevgili Peygamberimize ve bize bu hakikati hatırlatıyor. Sonra buyuruyor ki Rabbimiz Yunus suresi yüzüncü ayet-i kerimede <clears throat> ve mâ kâne li nefsin en tu'mine illa biiznillah. Allah'ın izni olmaksızın hiç kimsenin iman etmesi mümkün değil. Bu ne demek? Yani Allahu Teala dilediğine iman ettiriyor, dilediğine iman ettirmiyor anlamına mı? Hayır. Allah imanı dileyenin imanını diler. Allah imansızlıkta inat edeni de imansızlık karanlıkları alt içerisinde bırakır. Yani Allahu Teala Celle Celaluhu hangi yöne doğru kul adım atarsa, hangi yönde çaba gösterirse onun çabasının gereğini yaratır. Ve yec'alur ricse alellezine la ya'qilun. Aklını çalıştırmayanların üzerine de Allah kötülüğü, pisliği boca eder. Yani onlar kötü ve pis bir inanç içerisinde kalırlar. Kötü ve pis bir yaşam içerisinde kalırlar. Allahu Teala akıl erdirmeyenlerin üzerinde bir pislik kılar şeklinde de meal verilmiş bu ayet-i kerimeye. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu buyuruyor ki gul söyle. Peygamber Efendimiz'e hitaben buyuruyor. Gul söyle. Gulin zuru maza fis semavati vel ard.
Göklerde ve yerde olan neler var bir bakıverin. Cenab-ı Hak diyor ki onlara de ki göklerde ve yerde olanlara bir bakıverin. Eğer siz Allah'ın sonsuz gücünü, kudretini, ilmini görmek istiyorsanız, yaratanın varlığına delil ve kanıt istiyorsanız göklerde ve yerde olanlara bir bakıverin. Ne kadar mükemmel yaratılmış, nasıl muazzam bir düzen içerisinde yaratılmış ve nasıl muazzam bir düzenle varlığını devam ettiriyor. Ona bir bakıverin. Ve ma tu'nil ayatü ve nuzuru an kavmin la yu'minun. Ama inanmamakta inat eden, ön yargılı, kabul etmemek için her türlü yanlış görüşe saplanan kimselere bu gördükleri, tabiatta gördükleri mucizevi hallerin hiçbir faydası olmaz. Ağaç topraktan e, çamur alıyor, toprak ve su. Çamurla besleniyor. Bize şeftaliler, elmalar, üzümler veriyor, armutlar veriyor değerli kardeşlerim. Bir düşünsek ne kadar muazzam bir şey. Şu topraktan ekşi de çıkıyor, tatlı da çıkıyor. Şu topraktan e, çeşit çeşit lezzetlerde, çeşit çeşit renklerde, görüntülerde ve çeşit çeşit kokularda nice bitkiler ve nice yiyecekler çıkıyor. Her şey, hepsi aynı fabrikadan, hepsi toprak ve su fabrikasından. Ama hepsi birbirinden ne kadar farklı, ne kadar güzel, ne kadar orijinal. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu kainatta öyle güzellikler, öyle mükemmellikler yaratmış ki bakın ne kadar çok ilim adamı var ve ne kadar çok bilim var günümüzde. Hala evrenin sırlarını çözemedik, hala dünyanın sırlarını çözemedik. Allah rahmet eylesin, bizim lisede bir biyoloji öğretmenimiz vardı. Derdi ki çocuklar, biyolojinin problemleri aslında diğer ilim dallarından daha büyüktür. Niye insanın elinin üstünde kıl var da elinin içinde kıl yok derdi. Yani Cenab-ı Hak ne kadar güzel yaratmış. Elimizin içiyle çünkü biz yemek yiyeceğiz. Elimizin içinde de kıllar olsa onlar yutardık, ağzımıza giderdi, rahatsız ederdi bizi. Ne kadar mükemmel yaratılmış. İnsanın ağzıyla burnu birbirine yakın yaratılmış. Mesela kötü kokan bir şeyi fark ediyoruz, zarar verecek, bize zarar verecek bir şeyi yemiyoruz. Bu bozulmuş diyoruz. Veya güzel bir şey yerken daha çok tat ve lezzet alıyoruz. Onun o güzel kokusu bize daha çok lezzet alma imkanı veriyor. Yani yaratılan her şey mükemmel yaratılmış. Göklerde ve yerde olanlara bir bakın diyor. Bütün o gökyüzünü hiçbir direksiz, duvarsız, dayandığı hiçbir şey olmaksızın tepemizde durduran, üzerinde milyarlarca yıldızlar, güneşler, aylar, gezegenler olan o gökyüzünü tepemizde durduran Allah ne kadar da yücedir.
Onlara de ki göklerde ve yerde ne var bir bakıverin. İman etmeyen bir topluluğa apaçık ayetler, uyarıp korkutmalarda bir fayda sağlamaz diyor. Eğer ön yargıyla asla inanmayacağım diye bir insan inat ediyorsa, gerçekleri görmeyeceğim diye inat ediyorsa Allah-u Teala onu o karanlıkta bırakıverir. O da maalesef tercihini en kötü bir şekilde kullananlardan olur. فَهَلْ يَنْظُرُونَ اِلَّا مِسْلَ اَيَّامِ الَّذ۪ينَ خَلَوْا مِنْ قَبْلِهِمْ. Şimdi kendilerinden önce gelip geçmiş olan insanların başlarında geçen günlerin benzerinden bir başkasına mı beklemektedir onlar? Yani kendilerinden önceki kafirlerin neler yaşadıklarını görmediler mi? Kendilerinden önceki kafirlerin nasıl bir hayat yaşadıklarını görmediler mi onlar? Aynı şeyin kendilerinde beklediğinin farkında değiller mi? Düşünemiyorlar mı bunu? Kul de ki, fenteziru inni ma'akum minel muntazirin. Bekleyin, ben de sizinle birlikte beklemekteyim. Yani ne olacak sonuç? Siz de ben de göreceğiz. Öleceğiz, yeniden dirileceğiz. Hesap kitap yapıldığı zaman herkes neyi doğru yapmış, neyi yanlış yapmış apaçık görme imkanına sahip olacak. Ama gerçeği görenlerin sevineceği o gün, gerçekten uzak olanlar da maalesef çok büyük hüzün yaşayacaklar. Sümme nünecci rusulena vellezine amenu kezalik. Cenab-ı Hak buyuruyor ki sonra o vakit gelince biz peygamberimizi ve iman edenleri böyle kurtarırız. Böyle kurtaracağız buyuruyor Cenab-ı Hak. Hakkan aleyna nüncil müminin. Müminleri kurtarmak bizim üzerimizde bir haktır. Allahu Teala Celle Celaluhu müminlerin her zaman destekçisidir ve onları e, ölüp de yeniden dirilecekleri o günde de kurtaracaktır inşallah. Değerli kardeşlerim, Allahu Teala Hazretleri bu ayet-i kerimelerde bize şu hakikatleri belirtiyor. Ey insanlar, elçimiz, peygamberimiz hidayet ile dalalet, yani doğru yol ile sapıklık arasındaki ayrımı kanıtlarıyla beyan etti. Öyleyse şimdi siz ister iman edin, ister etmeyin. Eğer diyorlarsanız ki birileri bizi hakkı kabul etmemiz için zorluyor, size dinde zorlama yok. İman etmek için kimse zorlanmaz. Özgür iradesiyle inanmaktır önemli olan Allah katında. Eğer Allah dilese herkesi mümin yapardı, hiç zorlamaya da gerek kalmazdı. Allah böyle bir şey dilemedi. Değerli kardeşlerim, Allahu Teala'nın hidayetine Allah'ın lütfu sayesinde erişilebileceğini vurguladı yine bu ayet-i kerimeler bize. İman ve hidayet Allah'ın bir lütfu olduğuna göre ve Allah'ın bütün lütuflarına da Allah dilediğine vereceğine göre onlara yalnız Allah'ın izniyle ulaşılabilir. Ancak kendisi bir çaba gösterirse hidayete ermek için Allah onu o lütfa eriştirir. Kendisi bu konuda hiçbir gayret ve çaba göstermezse Cenab-ı Hak onu olduğu durumda bırakır. Kıymetli kardeşlerim, Bir kimseye imanın lütfedilmesi ya da imandan mahrum bırakılması keyfi bir nedenle olmaz. Allahu Teala imanı dileyenin imanını diler, sapıklıkta kalmayın da kalmak isteyeni de tercihini o yönde kullananı da orada bırakır. Gökte ve yerde Allah'ın bize belirttiği e, misallerle ne kadar muazzam deliller olduğunu gözü gören herkes görebilir. Açık göz ve yürekle, açık yürekle kainata bakarsa insan, o kainatı yaratan Allah'ın ne kadar güçlü, kuvvetli, merhametli, şefkatli, cömert olduğunu ve bizim için neler neler lütfettiğini apaçık bir şekilde görebilir. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Yunus Suresi yüz dördüncü ayette şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Kul ya eyyühen nâsü in kuntum fi şekkin min dini. Onlara de ki, ey insanlar, benim dinim hakkında bir şüphe içindeyseniz, فَلَا أَعْبُدُ الَّذ۪ينَ تَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ. Allah'tan gayri sizin taptıklarınıza ben tapmam. Velakin, fakat اَعْبُدُ اللّٰهَ الَّذ۪ي, o Allah'a taparım ki يَتَوَفَّاكُمْ, sizi de öldürecek olan Allah'a taparım. Yani size hayatta kıldığı gibi aynı zamanda sizi öldürecek güce de sahip olan, hayatı ve ölümü yaratan Allah'a taparım ben. Ne kadar güzel bir ifade. Ey insanlar diyor, ben hayatı ve ölümü yaratan Allah'a taparım. Ve ümirtü en ekûne minel müminin, bana müminlerden olma emredildi. Allah bizi imana çağırıyor. Rabbim bizi yoluna çağırıyor. Rabbim bizi sevgisine çağırıyor. Rabbim bizi cennetine çağırıyor. Ve la ted'u min dunillahi ma la yenfe'uke ve la yeduruk. Allah ile birlikte sana fayda ya da zarar sağlamayan başka bir ilaha tapma. İlahlara tapma. Peygamber Efendimiz zamanında müşrikler vardı. Tam biz Allah'a inanıyoruz diyorlar. Ama bu putlar, taptığımız putlar bizim küçük tanrılarımız. Bunlar bizi Allah'a yaklaştırıyor diyorlardı. Putlara tapmalarını bu nedene bağlıyorlar. Bütün bir ömür Resulullah Efendimiz onlarla mücadele etti. Çünkü bu şirktir. Allah ile birlikte başka bir tanrıya tapmak şirktir. O imanın yokluğu anlamına gelir. Bakın nasıl başlıyor kelime-i tevhid? La yoktur, ilahe hiçbir ilah, illallah. Ancak Allah var. Allah'tan başka hiçbir ilah yok. Tapılacak hiçbir ilah yok. Allah'tan başka asla yok. İman aslı bu. Ben Allah'a inanıyorum diyen insan, Allah'ın emirlerinin en üstün olduğuna, Allah'ın gücünün, kuvvetinin en yüce olduğuna, Allah'ın bütün evrenin yegane hakim olduğuna ve ancak ona ibadet ve kulluk edilmesi gerektiğine inanmak durumundadır.
Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bize ayet-i kerimelerde ne kadar güzel vurguluyor. Sana fayda ya da zarar sağlamayan hiçbir şeye tapma, ibadet etme, kulluk etme, ondan dua edip bir şey isteme. Fe in fealte, eğer bunu yaparsan, Allah Celle Celaluhu'ya inanıyorum deyip de başkalarına taparsan, başkalarına Allah'a ait olan sıfatları başka kimselere, başka varlıklara verirsen, bunu yaparsan fe inneke izen izen mine zalimin. O zaman sen zalimlerden olursun diyor. Kendini nefsine zulmedenlerden, kendini helak edenlerden, kendine yazık edenlerden olursun. Ve yemsesallahu bidurrin, eğer Allah sana bir sıkıntı dilerse felâ kâşife lehu illâ hu. O sıkıntıyı senden Allah'tan başka kaldırabilecek olan hiç kimse yok. Ancak Allah kaldırır. Ve yuridke bi hayrin, eğer Allah sana bir hayır dilerse felâ râdde li fadlih. Onun fazlına, lütfuna, ikramına, ihsanına engel olabilecek de hiç kimse yoktur. Yusibu bihi men yeşâ'u min ibadih. Allah kullarından dilediğine dilediğini isabet ettirir. Allah kullarından dilediğini dilediği şeyleri nasip eder. Ve huvel gafurur rahim. O Allah çok mağfiret edici, çok bağışlayıcı, çok affedici, sonsuz merhamet sahibidir. Elhamdülillah çok affedici ve çok merhamet sahibi bir Rabbimiz var. Bize karşı ne kadar bağışlayıcı, ne kadar merhametli, ne kadar yüce bir Rabbimiz var. Sonsuz sayısız şükürler olsun. Kul ya eyyühen nâsü, de ki ey insanlar, <clears throat> kad câekumul hakku min rabbikum. Size Rabbinizden hak gelmiştir. Hakikat gelmiştir, gerçek gelmiştir, gerçeğin ta kendisi gelmiştir. Femen ihtedâ, hidayete ererse, doğru yolu seçerse, Allah'ın kendisini davet ettiği o güzel yola, İslam yoluna girerse, fe innemâ yehtedî li nefsi. Kendi nefsi açısından en güzeli, en doğruyu seçmiş ve kendisine en büyük iyiliği yapmış olur. Ve men dalle fe innemâ yadillu aleyhâ. Kim de saparsa, o Allah'ın dosdoğru yoluna girmez de başka sapık yollara gitmeyi tercih ederse, o da kendisine en büyük kötülüğü yapmış, yanlış yola girmiş ve kendisini dünyada ve ahirette zora düşürecek bir hale gelmiş olur. Ve ma ene aleyküm bi vekil. Peygamber Efendimiz Cenab-ı Hak diyor ki ben size vekil değilim.
Yani ben sizin yaptıklarınızdan sorumlu değilim. Peygamberler sadece uyarmakla görevli, güzellikle, iyilikle tebliğ etmekle, anlatmakla görevli. Değilse gerçek sorumluluk kendisindedir. İnsan kendisi seçer yolunu ve o yolun sonucuna da kendisi katlanır. Hangi yola girdiyse o yolun götürdüğü sonuca gider ve kendisi onu tercih ettiği için de o sonuca katlanmak durumundadır. Allah kullarına asla zulmetmez ama insanlar kendi kendilerine zulmediyorlar. Yanlışı seçerek Allah'ın dininin dışındaki sapık yolları seçerse bir insan kendi kendisine en büyük zulmü yapmış, ahiretini mahvetmiş olur, Allah korusun. Sonra Cenab-ı Hak Celle Celaluhu diyor ki vettebi' tabi ol ma yuha ileyke. Sana tabi, vahyedilene tabi ol ey peygamberim diyor Cenab-ı Hak Resulullah Efendimiz'e. Vasbir hatta yahkumallah. Ve Allah hükmünü verene kadar sabret. Sana her türlü hakareti yapıyorlar, yanlış konuşmalar yapıyorlar, zulmetmeye, eziyet etmeye çalışıyorlar. Senin davanı engellemek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar ey peygamberim. Sen sana vahyolunan e, gerçeklere tabi ol ve Allah'ın hükmü gelinceye kadar sabret. Ve huve hayrul hakimin. Hayrul hakimin. O şüphesiz ki hüküm verenlerin en hayırlısıdır diyor Yunus suresi sonuncu ayette de Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Değerli kardeşlerim, ben ancak ölümü ve hayatı yaratan Allah'a kulluk ederim de diye emrolundu ya. Ölümünüze neden olma kudretine, sizi yaşatma ve öldürme kudretine sahip olana ben kulluk ederim. Kendisi ölümlü olana, kendisi yaşayabilmek için Allah'a muhtaç olana ben kulluk etmem anlamında çok güzel bir izah. Ben yalnızca ona, Allah'a kulluk ederim. Çünkü ölüm ve hayat üzerindeki yegane hükümranlık ona aittir. Tümüyle onun elinde hayat ve ölüm. Öyleyse bırakın başkalarınınkini, kendi hayatları ve ölümleri üzerinde bile bir dahli, bir tesiri olmayan diğer sahte ilahlara niçin tapayım? Onlar kendi hayatlarını bile sağlayamıyorlar, kendilerini bile ölümden kurtaramıyorlar. Eğer canlı ise taptıkları yalancı ilahlar, mesela bir insan ise. Eğer put gibi, taş gibi herhangi bir şey ise o zaten insanlar tarafından yapılmış bir şey. Ne hayatı var ne de ölümü var. Niçin ben onlara tapayım? Ne kadar güzel bir ifade değerli kardeşlerim. Sonra Allahu Teala Hazretleri Celle Celaluhu yüz yedinci ayet-i kerimeyi, yüz sekizinci ayet-i kerimeye mi atladık herhalde? Kul ya eyyühen nâsü, ey insanlar, gad câekümül hakku min rabbiküm. Size Rabbinizden hak gelmiştir, hakikat gelmiştir, gerçeğin ta kendisi gelmiştir.
E, kim dilerse hidayeti seçer, kim de dilerse sapıklığı seçer buyurmuştu. Evet, ayet-i kerimeyi söylemiştik, anlatmıştık değerli kardeşlerim. Akim vecheke diye geliyor ifade. Bu ne demek? Yüzünü bütün içtenliğinle, bütün samimiyetinle Allah'ın dinine döndür. Bütün içtenliğinle, bütün samimiyetinle Allah'ın dinine bağlan. Yüzünü sağa sola ya da geriye bakmaksızın tek bir yöne, Allah'ın dilediği yöne çevir ve o yönde yürümeye devam et. Bir de Hanif kelimesi geçiyor orada. Hanif kelimesi de anlamı iyice kuvvetlendiriyor değerli kardeşlerim. Hanif başka yollardan yüz çevirip sadece bir tek yöne dönen, yani bütün sahte ilahlardan, bütün İslam dışındaki başka yollardan yüzünü çevirip yüzünü ve gönlünü tümüyle Allah'ın dinine yönelten, bütün yaşantısını Allah'ın dinine göre e, yaşamaya gayret eden kimse demek. Cenab-ı Hak böyle olmamızı istiyor bizden. Bu imanı, bu Allah yolunu, Allah'a ibadet yolunu, bu hayat biçimini, yani İslam'ın yaşam biçimini öyle benimse ki ibadetin, itaatin, teslimiyetin, kulluğun, boyun eğişin sadece alemlerin Rabbi olan Allah'a olsun. Hani inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin diye harikulade güzel bir dua ayeti var ya. Ne diyor peygamber? İnne muhakkak ki salati benim hayatım, namazım, salati benim namazım ve nusuki ibadetlerim, kurbanım ve mahyaye yaşantım, hayatım ve memati ölümüm lillahi rabbil alemin, alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Her yaptığımız Allah Celle Celaluhu'nun sevgisini, rızasını kazanmak, onun güzel bir kulu olabilmek içindir. O halde böyle yapmak isteyen insanlar bütün benliğiyle Allah'ın yoluna tabi olsun, bütün içtenliğiyle o yolda gitsin ve onun bizi o yoldan alıkoyacak olan her şeyden de uzak durmamız gerektiği burada çok güzel bir şekilde vurgulanıyor. Günahkar insanların izlediği kirli yollara göz bile atmayın anlamına gelecek bir e, ifade var bu e, söylenen ayet-i kerimelerin içinde. Değerli kardeşlerim, e, şirkten uzak durmak konusunda da ayet-i kerimeler bizi uyarıyor. Şu kimselerden olma. Yani cinne tapıyor, haşa meleklere tapıyor, bazı maddi veya hayali nesnelere, mesela Buda'nın heykeline tapıyor, şeytana tapıyor, ne bileyim herhangi bir insana tapıyor. Yani o insanı haşa ilah gibi benimsemiş. Bütün bunların hepsi Allah'a ortak koşmaktır. Allah'ın affetmediği tek günah da kendisine ortak koşulmasıdır. Bundan son derece uzak olmak lazım. Allahu Teala Hazretlerine ait olan hiçbir sıfatı, hiçbir özelliği herhangi bir insana, herhangi bir varlığa asla veremeyiz.
Başka hiç kimse için her zaman beni görür, her zaman benim içimden geçeni bilir, her zaman her şeye gücü yeter gibi düşünceler e, düşünmek Allah korusun şirktir, Allah'a ortak koşmaktır. En ziyade sakınmamız gereken e, düşünce ve inanç stilleridir. Rabbim hepimizi şirkin açığından da gizlisinden de muhafaza eylesin. Allah'a ortak koşmaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Sağlam imanla bütün yüzümüzü, gönlümüzü Rabbimize dönerek onun sevgisine ve rızasına uygun bir hayat yaşamayı Rabbim cümlemize lütfeyle. Bizlere, yavrularımıza, bütün İslam gençliğine, bütün mümin kardeşlerimize lütfeyle diye canı gönülden dua ediyoruz. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Değerli kardeşlerim, İnşallah çarşamba günü saat on ikide yine YouTube kanalımızda canlı yayında buluşuncaya kadar sizleri yüceler yücesi, güzeller güzeli, büyükler büyüğü Rabbimize emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü kıymetli kardeşlerim.